Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Simple Array Sum isimli HackerRank'ın ikinci algoritmasını çözeceğiz. Bize integer'lardan oluşan bir array verecek kullanıcı ve biz bu array içerisindeki integer'ların toplamını döndüreceğiz. Bizden onu bekliyor. Örneğin array'de bir, iki, üç varsa bizim return etmemiz istenen şey bu bir, iki, üçün toplamı. Yani bakın burada örnek olarak altı. Yine burada fonksiyonun açıklaması var. Simple Array Sum isimli fonksiyonu aşağıda tamamla. Return etmesi gereken şey sonuç array elementleri bir integer olarak return etmeli. Bu bir parametresi varmış bunun ve bu parametre A R olarak gösteriliyor. Bu A R'de integer'lardan oluşan bir array. Bakın burada da yine bir, iki, üç, dört, on, on bir değerlerine input olarak girmiş fonksiyona kullanıcı ve bunların toplamını bizden döndürmemizi bekleniyor. Geldik fonksiyonumuza. İlk olarak bizim bunların toplamını tutmamız için dışarıda bir sonuç isimli değişken oluşturmamız gerekiyor. Bu integer olacak. Neden? Çünkü bakın bizden yukarıda döndürmemiz istenen şeyin bir integer olması gerektiğini belirtiyor. Dolayısıyla ben int sum isimli değişkenimi oluşturdum ve sıfır olarak bunu ayarladım. Diyelim kullanıcı bir, iki, üç, dört değerlerini girdi. Bunu da yorum olarak şöyle alayım aşağıya. Bizim ilk olarak bir for döngüsü oluşturmamız gerekiyor. For döngüsüne yine int i eşittir sıfır deyip bu i küçüktür. Bakın kullanıcı bu değerleri girdiğinde bunu burada bir liste olarak almışız biz. Yani bir list bize verecek. Biz bu listteki her bir elemanı döndürebilmemiz için listin eleman sayısı kadar o for döngüsü içerisinde işlem yapmalıyız. Bunun için i küçüktür. Bu listin adı A R olarak burada ayarlı. Ben bunu herhangi bir şey de yapabilirim. Ne bileyim, B C yaparım veya O P yaparım. Bu tamamen benim ayarladığım bir isim. Özel bir isim. İ'miz A R'nin count'ı kadar dönecek. Niye count? Çünkü listelerde count oluyor. Eğer bu bir array olsaydı o zaman length diyecektim. Ama array olmadığı için, list olduğu için length kullanamıyorum. O yüzden count kullandım. Count'ı kadar dönecek ve her seferinde benim onu bir arttırmam gerekiyor ki bir kez döndüğünde sıfır bir olsun, bir daha döndüğünde iki olsun ve bu A R'nin count'undan küçük olana kadar i devam etsin. Yani for döngüsü çalışsın. Süslü parantezimi açtım. Burada bizim yapmamız gereken şey sum değişkenine bakın artı eşit deyip bunu şimdi açıklayacağım neden böyle yapıyoruz. A R'nin İçine i parametresini verdim. Şimdi bu şunu yapacak. Örneğin hayal edelim. Bize kullanıcı bir, iki, üç, dört değerlerini girdi. Kaç tane burada değer var? dört tane. Dolayısıyla i dörtten küçük olana kadar sıfırı çağıracak, biri çağıracak, ikiyi çağıracak, üçü çağıracak ve dördü çağıracak. E bizim ihtiyacımız olan şey de zaten dört kere döndürmesiydi for döngüsünü. Burada ne yapıyor peki? Örneğin sum değişkenimiz sıfır. Şunu şöyle yapayım. Daha doğrusu şöyle açıklayayım. Sum eşittir sum artı A R. Şu ikisi aynı anlama geliyor. İlk kullanım sadece kısa bir kullanım. Günün sonunda ikisi de aynı işlevi yerine getiriyor. Bunu da yorum olarak bırakalım buraya. Örneğin girilen listeki bakın A R isimli listin sıfırıncı elemanı, ilk başta sıfırı çağıracağız ya. Sıfırıncı elemanı dikkat edin bir. Ne yapıyor? Sum eşittir sum artı bir. Yani sonucumuz ilk aşamada bir oldu. Yani sum şu anda bire eşit. İlk döngümüz tamamlandı. İ'yi bir arttırdık. İ kaç oldu? sıfırda bir oldu. Şimdi bir iken ne yapacağız? Yine girdi for döngüsüne. Sum eşittir sum artı A R'nin birinci indeksindeki eleman ne? Sıfırıncı indeksi, birinci indeksi. Birinci indeksindeki elemanı iki. Dolayısıyla sum birde bir artı iki, üç. İkinci aşamada toplamımız üç oldu. İ'yi bir arttırdık. İ iki oldu. İ iki olduğunda sum eşittir sum artı i iki olduğunda A R'nin ikinci indeksindeki eleman ne? sıfır, bir, iki, üç. Dolayısıyla sum neydi? En son aşamada üçtü. üç artı üç, altı. İ'yi bir kez daha arttırdık. İ üç oldu. Sum eşittir sum artı A R'nin üçüncü indeksindeki değerine sıfır, bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla sum eşittir. Sum'ımız kaçtı en son? altı. altı artı A R'nin üçüncü indeksindeki eleman yani dört. Pardon. Yani altı artı dört, on. İ'yi bir kez daha arttırdığımızda i dört oldu ve dört büyük mü A R'nin count'ından? A R'nin count'ı kaçtı? Bakın bir, iki, üç, dört. A R'nin count'ı dört. dört, dörtten büyük olmadığı için, eşit oldukları için bir daha for döngüsü içerisine girmiyor. Dolayısıyla bizim bu noktada for döngüsünden dışarıya çıkıp Sonucu return etmemiz gerekiyor. Sonucumuz hangi değişkende tutuluyor? Sum isimli değişkende. Return sum dediğimde de sonucumuzu döndürmüş olacağız. Run code diyelim. Örnek test durumunda sayılar vermiş ve bize sonucu return etmiş. Kodumuzu da submit ettiğimizde test durumların üçünden de geçti.